Rahim içinde yapışıklıklar bazen kürtajlardan sonra olabiliyor, bazen sezaryenden sonra olabiliyor, bazen de geçirilmiş enfeksiyonlar, bazen de sebebi bilinmeyen yapışıklıklar olabiliyor. E, yapışıklığı, rahim içi yapışıklığı kadınlarda ne gibi şikayetler verebilir? Ee, özellikle de kürtajdan sonra adet görememe veya çok az adet görme veya çocuk olamama, çocuk şike- olma şikayetiyle de başvurabilirler. Ee, burada genellikle kürtajlardan sonra yaklaşık normalde kadınların bir ay sonra adet görmesi beklenirken bunlarda adet gelmeyebiliyor. E, tanı olarak nasıl bir tanı koyuyoruz? E, histeroskopi yöntemiyle rahim içerisine girip bakılıyor. Histeroskopide e, şu maketten baktığımız zaman ince bir kamerayla rahim iç duvarına giriliyor ve buradaki yapışıklık e, kullandığımız koter ya da makas yöntemi ya da künt yöntemlerle açılıp burada bir boşluk oluşturulması sağlanıyor. Ve içerisi tekrar yapışmasın diye yapışıklığı önleyen ilaçlar kullanıyoruz. Bazen çok ağır yapışıklıklar olduğu zaman bir uygulama yeterli olmayabiliyor. Arka arkaya birkaç uygulama gerekebiliyor. Histeroskopi yöntemiyle yapışıklık, yani sineşi dediğimiz yapışıklıkların açılması için genel anestezi ama hafif bir genel anestezi, büyük anestezi kullanmıyoruz. E, Kamerayla rahimin içerisine girdikten sonra yapışıklıklar açılıyor. E, Hastanede yatış genellikle gerekmiyor. Aynı gün içinde evlerine gidebiliyorlar. E, Anestezi olduğu için de hiçbir ağrı duyulmuyor. Ancak e, işlem sonrasında tekrar yapışıklık olmaması için yaklaşık bir ay süren bir östrojen ve progesteron tedavisi uygulanabiliyor.